Buna mı tıklasak? Buna mı?
Ne bileyim abi.
Buna tıklayalım mı?
Olabilir, beni ilgilendirmez.
Aa!
Oha.
Nasıl?
Bayağı iyi.
İki tanesini de kaybetmedim.
Aferin lan.
Timsah elimi ısırdı lan. İki günde bozar mıyım bunu ben? Yo. Bozuldu lan harbiden.
Yalan söylüyorsun.
Hey ısırsana elimi hey.
Şimdi yerim ben seni.
Birisi var evet. Ne? Evet aşık olduğum birisi var. Ö D C F C. C. Ne oldu, kalbinize mi indi?
Yo, ne münasebet.
Diyor ki bastır, havada yakala. Ama bak bastır bekle diyor. Ya bir dur da bekleyeyim. Puh. E, aklıma fikir geldi.
Aklıma fikir geldi.
Böyle şeylerin altına <laughs> su dökerseniz daha iyi yapışır.
Ometora. Ometora.
Şimdi iyi izleyin. <laughs> Cahiller.
Şimdi böyle cahil sorular oluyor tabii.